En sevdiğin müzik türü ne abi?
Halk müziği.
Halk müziği. Teşekkürler. Furkan.
Efendim?
Kanka en sevdiğin müzik türü ne?
Rap.
Sanatçısına bir tane örnek verir misin?
Hidra.
Sağ ol. Ali.
Efendim?
En sevdiğin müzik türü ne?
Pop.
Sanatçısına örnek verir misin kanka?
Oğuzhan Koç.
Bir tane en sevdiğin şarkısını söyler misin?
Son şarkısı Bulutlara Esir Olduk.
Sağ olasın. Yunus.
Evet.
En sevdiğin müzik türü ne?
İlahi.
Bir tane sanatçısına örnek verir misin?
Ebu Bekir İpekli.
Sağ ol. Ula.
Efendim abi.
Hangi tür müzik dinliyorsun?
Pop müzik.
Örnek verir misin bir tane?
Gece gölge.
Tamamını söyler misin?
Gece gölgenin altına bak gidelim kaderin batına. Seni gülüşlerin anlayacaklar memleketin haline bak. Aldı dünya çantasına gidiyor, bıraktı bize fazlası. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, gel dedi geldik voltasına. Fakirin paradanı bir yakamaz, zenginin mevsim hakkısına.
En çok dinlediğiniz müzik türü hangisidir?
Pop.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir şey değil.
En çok dinlediğiniz müzik türü hangisidir?
Hip hop müziği.
Teşekkürler, sağ olun. En çok dinlediğiniz müzik türü hangisidir?
Tabii ki de rock dostum.
En çok dinlediğiniz müzik türü hangisidir?
Rap.
Teşekkürler, sağ olun. En çok dinlediğiniz müzik türü hangisidir?
Yabancı pop müziği.
Beyefendi, en çok dinlediğiniz müzik türü hangisidir?
Kürtçe müzik.
Teşekkürler. En çok dinlediğiniz müzik türü hangisidir?
Pop.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir şey değil.
En çok dinlediğiniz müzik türü nedir?
Arabesk dinlemeyi çok seviyorum.
Peki abi, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
En çok dinlediğiniz müzik türü nedir? Arabesk. Teşekkür ediyorum. En çok dinlediğin müzik türü ne abi?
Pop kardeşim.
Eyvallah abi, teşekkür Dinlediğin müzik türü ne abi?
Allah razı olsun. Arabesk kardeşim.
Eyvallah abi, teşekkürler. Çok dinlediğin müzik türü nedir abi?
Müslüm Gürses, arabesk.
Eyvallah abi, teşekkürler. Yusuf, en çok dinlediğin müzik türü nedir?
Yabancı rap.
Yabancı rapten kimleri dinlersin?
Eminem, 50 Cent.
Teşekkürler. Emir, en çok dinlediğin müzik türü nedir? Pop dinlerim. Pop müzikten kimleri dinlersin?
Oğuzhan Koç, Murat.
Teşekkürler.
Beyefendi, en çok dinlediğiniz müzik türünü öğrenebilir miyim?
En çok dinlediğiniz müzik türü nedir?
Pop.
Pop müzikten hangi sanatçıyı dinlemeyi seviyorsunuz?
Gülben Ergen'i çok seviyorum.
Teşekkür. En çok dinlediğin müzik türü nedir?
Arabesk dinliyorum.
Örnek verir misin?
Müslüm Baba.
En çok dinlediğin müzik türü nedir?
Rap.
Rap müzikte hangi sanatçı dinliyorsun?
Heyecan.
Peki Heyecan'ın en çok beğendiğin şarkısı nedir?
Yasin Gezer.
Dinlediğiniz müzik türü nedir?
Rap.
Rap müzikten kimleri dinlersiniz?
Kontra.
En çok dinlediğin müzik türü nedir?
Pop müzik.
Sanatçılara söyler misin örnek?
Murat Boz tarzı.
Dinlediğin müzik türü nedir?
Pop.
Pop müzikte en çok dinlediği sanatçılar hangisi?
Çağatay Akman, Murat Boz.
En sevdiğiniz müzik türü nedir?
Türk halk müziği.
En sevdiğiniz müzik türü nedir?
Türk halk müziği.
Sevdiğiniz müzik türü nedir?
Pop.
Sevdiğiniz müzik türü nedir? Pop. Bir sanatçı örnek verebilir misiniz? Hadise. En sevdiğiniz müzik türü nedir?
Pop.
Bir sanatçı örnek verebilir misiniz?
Hadise.
En sevdiğiniz müzik türü nedir?
Rap. En sevdiğin müzik türünü söyler misin Esma?
Pop.
Sanatçısına bir tane örnek verir misin?
Ed Sheeran, Shape of You.
Yusuf, en sevdiğin müzik türü ne?
Rap.
Sanatçısına bir tane örnek verir misin?
Sagopa.
Sağ olasın. Burçin, en sevdiğin müzik türü ne?
Pop.
Bir tane sanatçısına örnek verir misin?
Oğuzhan Koç.
Teşekkürler, sağ olun. Sevdiğiniz müzik türü ne?
Pop.
Sanatçısına bir tane örnek verir misiniz?
Çağatay Akbaş.
Sağ olun.
En sevdiğiniz müzik türü nedir?
Pop. Yabancı.
Bir sanatçı örnek verebilir misiniz?
Zara Larsson.
En çok dinlediğiniz müzik türü nedir?
Yabancı pop.
Teşekkürler.
En sevdiğin müzik türü ne? Türk halk müziği. Teşekkürler, sağ olun.
Dinlediğiniz müzik türü nedir?
En çok dinlediğim müzik türü pop. Sancak dinliyorum. Sancak Korkma Söyle. O en sevdiğim müziği.
Teşekkürler.
Ne kadar uzak kaldık senle, ne kadar böyle habersiz. O benim dediğimiz günlerden bir haber. Ne hallere gelmişiz. Ben hala kopamıyorum senden ya da ters giden bir şeyler var. Sen ağla, ben silerim yaşını hem de neredeysen koşar bulur yanar yüreğim sana.
En çok dinlediğin müzik türü ne?
Pop.
Teşekkür ederim.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Bizim oğlanı rahatına bak, bir de dön babasının haline bak. Bizi diploma kurtaracak, sen hala festen kızlara bak. Kartımı koymuş çantasına, faksını sürmüş kafasına. Hiçbir türlü gideri yok ama belli ki çekmemiş hiç babasına.